Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz ahazallahu mîsâkan nebiyyîne lemâ âteytukum min kitabin ve hikmetin ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. Sadakallahul azim. El-Fatiha. Yüce Rabbimizin adıyla. O Rahmandır ve Rahim'dir. Kullarına karşı çok merhametlidir. Ona sonsuz şükürler olsun. Onun gönderdiği peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam Efendimiz. Biz ona gönülden iman ettik ve ona tabi olduk. Ona salat ve selam olsun. Salat ve selam, Allah'ın selamı bizim üzerimize de olsun. Allahu Teala bu kainata kurallar koymuş. Buna sünnetullah deniyor. Tekvini kanunlar. İşte yağmurun yağması için bir takım sebepler koymuş Cenab-ı Hak. Değil mi? Örneğin. Bir de teşrii kanunlar var. Selamete ermemiz için Cenab-ı Hak neyi tavsiye ediyor? Sabrı. Bize sabrı tavsiye ediyor. Sabrı öğretiyor.
Efendim, şifa bulmak için Cenab-ı Hak bize tedaviyi emrediyor. Kurallar koymuş. Hem dünyada hem de ahirette mutlu olmak için Cenab-ı Hak bize iman etmemizi, bütün insanlara iman etmeyi ve salih amellerde bulunmayı Cenab-ı Hak emrediyor. Zira dünya ve ahiret mutluluğumuz buna bağlıdır. O yüzden bunun ilk şartı nedir? İtikat. Cenab-ı Hak, kul onlara de ki amenna billah. Biz Allah'a iman ettik. Ve ma unzile aleyna ve ma unzile ala İbrahim. Bize indirilene, yani Kur'an'a iman ettik. Hazreti İbrahim'in, Hazreti İsmail, İshak, Yakup ve Esbat ve onların soyundan gelen peygamberlere de biz iman ettik. Onların getirdiği, onlar aracılığıyla gönderdiğin kitaplara da, sahifelere de iman ettik. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a kaç sayfa verilmişti? 10 sayfa. Ve ma utiye Musa ve İsa. Evet, Musa Aleyhisselam'a, İsa Aleyhisselam'a, onlar, her ikisini indirilene ve nebiyyûne min Rabbihim. Hepsi Rabbimizin katından gönderilen nebilerdir, peygamberlerdir. La nuferriku beyne ahadin minhum. Biz iman yönü itibariyle peygamberler arasında bir fark gözetmeyiz. Hepsine iman ettik. Evet. Ve nahnu lehu müslimun. Bizler Müslümanız. Bak, kimliğimizi açıklatıyor Cenab-ı Hak bize. Biz Müslümanız. Ene Müslim. Ben Müslümanım diyeceksin. Aidiyetimiz olabilir. Herhangi bir efendim tarikate, ne bileyim bir cemaate aidiyetimiz olabilir. Bu olur ama biri diğerini ötekileştirmeyecek. Kendimizi bir başkasından üstün görmeyeceğiz. Farklı mezhepler var. Değil mi? Bizler Hanefiyiz, Şafii olanlar var, Maliki olanlar var. Bunlar din değildir. Din bir tanedir. Allah katında makbul olan o da İslam'dır. Mezhepler birer yorumdan ibarettir. Yani mezhep alimleri Kur'an-ı Kerim'e bakmışlar, fetva vermek için yorum yapmışlar. Peygamber Efendimiz'den gelen hadisleri yorumlamışlar. O yüzden hepsi doğrudur. Ama birini seçiyorsun. Bir aidiyetimiz var. Ne diyoruz? Biz Hanefiyiz diyoruz. Yani bir yol var, yolda devam edeceğiz. Ama yeri geliyor, diyelim ki Hanefi'de olan fetvayı değil de Şafii'de olan fetvayı uygulayabiliyoruz bazen. Münferit ya da toplum olarak bazen buna ihtiyaç duyabiliyoruz. Çünkü hepsi doğrudur. Peygamber Efendimiz bunu söylüyor zaten. İhtilaf-ı ümmeti rahmetun diyor. Ümmetimin, alimlerinin görüş farklılığında rahmet vardır buyuruyor. Ama Kur'an'a tersse verilen fetva, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sözlerine tersse biz onu kabul etmiyoruz. İşte Şia'da olduğu gibi.
Ve men yebtegi gayral İslami dinen felen yukbele. Kim ki İslam'dan başka din arayışı içerisine girerse felen yukbele minhu. Kesinlikle ondan kabul olmayacak diyor Cenab-ı Hak. İnne dîne indallâhil İslam. Allah katında makbul olan din İslam'dır. Ve huve fil ahireti minel hasirin. Eğer kim ki İslam'dan başka bir dine girerse kesinlikle ahirette o zarar eder diyor. Keyfe yehdillahu kavmen keferu ba'de imanihim. Yani kim ki iman ettikten sonra küfre dönerse ve şehidü enne rasûle hakkun. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hak bir peygamber olduğuna şahit oldukları halde ve câehumul beyinat ve onun getirdiği mucizelere, Kur'an gibi bir delile rağmen inkara düşerlerse Allah onlara niye hidayet etsin ki? Vallahu la yehdil kavmez zalimin. Allah zalimlere, o inkarcılara elbette ki hidayet vermeyecek. Çünkü hidayet Cenab-ı Hakk'ın kendi kudreti elindedir. Kimler için söylüyor Cenab-ı Hak? Mürted olanlar için. Yani Peygamber Efendimiz döneminde de 10 kişi Müslüman olduğu halde ne yapmışlar? Tekrar şirke dönmüşler, küfre dönmüşler. Evet, onlara diyor ki Cenab-ı Hak, kim ki tekrar küfre dönerse onlar kesinlikle cehennemliktir diyor. Bir de ehli kitaba söylüyor Cenab-ı Hak. Onların işte Tevrat'ta ve İncil'de Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın müjdesi vardı. Değil mi? O geldiğinde biz ona iman ettik, daha şimdiden iman ettik dediler. Geldiğinde de onun yanında duracağız dediler ama ne yaptılar? İlla kalilen minhum. İçlerinden çok azı dışında çoğu küfrü tercih etti. Hasetleri sebebiyle, dünyayı tercih etmeleri, kibretmeleri sebebiyle diyor, göz göre göre Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı ne yaptılar? İnkar ettiler. İslam'ı inkar ettiler. İşte böyleleri için ülâke cezâuhum, onların diyor cezası enne aleyhim la'netallahi vel melâiketi ven nâsi ecmaîn. Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onların üzerine olsun diyor. Halidîne fîhâ, hem de sürekli olarak. La yuhaffefu anhumul azab, onların azapları hafifletilmeyecek ve lâhum yunzarun. Evet, onlara mühlette tanınmayacak diyor Cenab-ı Hak. Ama içlerinden iman edenler olursa, bakın Cenab-ı Hak yine çok merhametli, tevbe kapısını, iman kapısını bu dünya hayatında açık bulundurmuş.
Nitekim o mürted olanlar ya da ehli kitap olup da imana dönenler için Cenab-ı Hak illellezîne tâbû, kim ki tevbe eder, min ba'di zâlike ve eslahu, halini düzeltirse, imana yönelirse, Müslüman olursa fe innallâhe gafurur rahim. Allah onları affedecek. Yaptıkları hataları bağışlayacak müjdesini veriyor. İnnellezîne keferû ba'de îmânihim, kim ki iman ettikten sonra küfre dönerse, sümmezdâdû, küfrünü daha da artırırsa, len tukbele tevbetuhum, onların Allah tevbesini kabul etmez. Ve ulaike humud-dallun, onlar tam bir sapkınlık içerisindeler. İtikat, iman yönü itibariyle. Kimler için söylüyor? Mürted olanlar, yani İslam'dan dönenler, günümüzdeki ehli kitap olanlar, Hristiyanlar ve Yahudiler için söylüyor Cenab-ı Hak. Çünkü onlar İslam için mücadele etmiyorlar. Hristiyanlık için mücadele ediyorlar. İstiyorlar ki insanlar Hristiyan olsun. Evet, yanlışı doğru gibi gösteriyorlar. O yüzden Allah onlar zalimlerdir diyor. Onlar diyor lanetlenmişlerdir. İnnellezîne keferû ve mâtû ve hum küffârun. Kafir olarak ölenler felen yukbele min ahadihim milul erdi zeheben ve lev iftedâ. O ahiret azabından kurtulmak için dünya dolusu altınları olsa onları fidye olarak vermek isteyecekler ama len tukbele tevbetu, len tukbel, asla onlardan kabul edilmeyecek. Ulaike lehum azabun elim, onlar için elem verici bir azap vardır ve ma lehum min nasirin, ve onlar için hiçbir yardımcı da yoktur diyor Cenab-ı Hak yani. Nitekim başka ayetlerde de Cenab-ı Hak o cehennemden kurtulmak için diyor o kafirler hanımını, çoluğunu, çocuğunu ki dünyada onlar için hayatını seferber etmişti değil mi? Bütün ne varsa malını, mülkünü fidye olarak verecek ki aman yeter ki bu cehennem azabından kurtulayım diye, ama asla ondan artık kabul edilmeyecek diyor. Onun için elem verici bir azap vardır. Ve izâ khazallahu mîsâkan nebiyyin. Allah peygamberlerden de söz aldı. Ne sözü aldı? Lema âteytukum min kitabin ve hikmetin. Sümme câekum rasûl. Kendilerinden sonra gelecek peygambere ve tu'minun nebi, ona iman etmeleri ve letensurun nebi, ve ona yardım etmeleri konusunda. Nitekim Hazreti İsa aleyhisselam, değil mi?
Hazreti Peygamber Aleyhisselam'dan bir önceki peygamber. Ne diyor Cenab-ı Hak? Ve izgâle İsa ibn Meryem'e ya beni İsrail. İsrailoğullarına dedi ki Meryem oğlu İsa, inni Rasulullahi ileykum. Ben size Allah'ın gönderdiği sadece bir elçiyim. Musaddikan lima beyne yedeyye minet Tevrat. Benden önce gönderilen Tevrat'ın aslını kabul eden ve onu size açıklayan, doğruları açıklayan bir peygamber olarak gönderildim. Ve bir de size mübeşşiran, müjde vermek için. Kimi? Bir Rasulin ye'ti min ba'di ismuhu Ahmed. İsmi Tevrat'ta ve İncil'de Ahmet olarak geçen son peygamber Hazreti Muhammed'i müjdelemek için gönderildim dedi. Ona iman edin. O geldiğinde ona tabi olun, Müslüman olun diye böyle müjde verdi. Yani peygamberler sözünde durdu. Allah müminlerden de söz aldı, yani bizlerden de. Bizler de Peygamber Efendimiz'e iman etmek ve ona tabi olmakla sorumluyuz. Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun. Ve nahnu lehu müslimun. Bizler Müslümanız. Peygamber Efendimiz'e ve bütün peygamberlere iman ettik. Kur'an'a ve diğer gönderilen kitaplara, asıllarına iman ettik. Çok şükür Peygamber Efendimiz'in yolunda ilerleme gayreti içerisindeyiz. Eksiklerimiz var. Cenab-ı Hak eksiklerimizi tamamlasın. Kusurlarımız var. Kusurlarımızı da Cenab-ı Hak bağışlasın. El Fatiha.